Selamun aleyküm arkadaşlar.
Yapacağım.
Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Arkadaşlar bu ev nereden geldi diyeceksiniz. Ama ilk önce ondan sonra like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yanımda
Doğru diyor.
yanımda arkadaşım var. Şimdi ne yapacağız? Yanımda bir tane arkadaşım var. Bu ev biz çok vakit kaybetmeden yaptık.
Ben demiyorum ya.
O yüzden çok güzel oldu.
Ben bir şey mi? Ben de desene mi?
Sus. Yatağımı versene. Yatağımı versene bir.
Ben de değil ki.
Ver, sen de gitti.
Ay ben değil. Abi git aşağıdan al, bu benim olsun.
Ya ver.
Niye yapıyorsun?
Ya sabır. Yatağımızı çalıyor. Ya versene.
Aşağıya düştü.
Çocuk. Aşağıdaki benimdir o zaman.
Bana ne? Oğlum burada burada mal. Hehe. Mal seni.
Arkadaşlar kapımıza zombiler dayanmış. Şimdi ne yapacağım? Aşağıda bir tane sandıkta şey vardı.
Hadi ben.
Bak sandıktaki kapıyı ve
Uyusana, uyumamız lazım oğlum.
Anne. Hayır.
kapımıza dayanmışlar, kapımıza.
Uyu.
Ben şuradaki
Abi şu canavarları.
bakalım öyle.
Nerede canavar var?
Hemen şöyle uyudum ben. Arkadaşlar uyuduk şu an.
O uyumuyor.
Yatağını kır, başka yere kır. Başka yere koy. Hmm, yanıma koy. Yat.
Kayıp. Ben kartları nerede, onlarla oynayacağım. Bir iki dakikalık. Birazcık. Nerede de?
Anne, anneme söyle. Arkadaşlar şöyle o sonunda yattık.
Baba. Benim kartlarım nerede?
Oğlum niye çık?
Yattık yattık. Hadi arkadaşlar şimdi yapalım. Hadi bakalım yeni güne ulaştık. Şimdi şurayı komple kapatacağım. Burası benim gözüme engelledim.
Git odun kaz, biraz odun kaz.
Bana ne kardeşim, git kaz, ben kaz. Ben yapacağım kadar yaptım. Şimdi şöyle kapımızı koyalım ve evimiz hayırlı olsun. Şöyle
Hayır.
böyle
Çekmecedeki flütüm var ya.
he.
Onu çalabilir miyim?
Çal. Arkadaşlar bakın şimdi süper mükemmel bir şey yapacağım. Böyle olsun. Tamamdır. Bura burası balkonum.
Şimdi şöyle. Şuraya ben bir artık eşyalarımı yapayım. Şöyle bence şuraya koyalım. Ondan sonra bir ikili sandık yapalım. Alttaki
İngiliz.
Ha çekil git, bu benimdir.
Ya Kaya bir git.
Kaz kendin al.
<laughs>
Ya ver lan.
Hala ki
Al lan.
Vay ibi.
Sana inat olsun.
Ya Kaya bir git abi ya.
Tamam abi beni durduruyorlar. Ben de öldüm.
Evet çok iyi oldu.
Money yana money
Koş.
Mal bu.
Ya benim eşyalarımı alma.
Sen eşyaların değil. Bak al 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 al.
Bak.
Ne oldu?
Arkadaşlar şu an
Nerede çalıyor?
çalma hiçbir yere çalma. Burada da çalma.
Ben kimsenin hiçbir şeyini almamışım ha.
Var senin odan, odana
Aa! E benim eşyalarım nerede?
Bilmiyorum ne bileyim.
Ya sen almışsın, ver.
Vallahi almamışım ya.
Ya ver.
Pınco git Pınco.
Öldün. Tamam sen gel. Korkuyorum inmeye. <laughs>
Pınco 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 Pınco. Pınco Pınco.
Ya eşyalarımı ver.
Bak benim de eşyalarım gitti.
Lan. Yanındaki buradaki eşyaları alalım.
Ya ben biliyorum eşyaların nerede olduğunu.
Nerededir?
Şimdi hatırladım.
Nerededir?
Ne bileyim abi. Oy. Almış bile değil, eşyalar nerede?
Almamışım. Ya bırak, onları ben yaptım.
O neredir?
Ya bırak.
Ben aldım.
Ya bırak, onları ben yaptım.
<laughs> Bak git ha.
Ya ver ya.
Kayaldım kartlara.
Ya bırak.
Bırak. Kime dedi?
Çocuk bırak diyorum sana. Ya bir git ya.
Yeleğimin içine sıçtım. İyi
Sen bekle.
Ne bekle. Evet. <laughs> O benim evim nerede? Ay ay kayamam gitti abi.
Dokunma evime.
Aha bir parçası benim.
Ya dokunma artık, bıktım ya senden.
Ya mal evime gidiyorum. <laughs> Evime gidiyorum diyorum. Dokunma ya. Ama ama benim eşyalarım ab, ab burada. Ab buradaydı.
Ya onların hepsi benim eşyalarım. Bekle ben sen.
Ya biz tövbe.
Ben senin nasıl almasını biliyorum, bekle. Crafting table'ıma da çöktüm. Bekle.
<laughs> Yaratıcı yok daha ibne. Değil.
Şimdi beklesin.
Ne bekle? Sen bana bir şey yaparsan vallahi çıkarım oyundan.
Ver eşyalarımı.
Yo bana bunlar benim eşyam.
Ya ver eşyalarımı ya.
Benim e-
Bakayım, bakayım.
Aa bundan nalbattan iki tane var.
Hayır. Bunlar, ver onları
Aha.
Ne yaptın
işte.
Benimdir hep.
Kaya?
Ya onlardan var işte ya. Ver eşyalarımı, abartma.
Sistem lan.
Ver eşyalarımı.
Ben bak vurma. Bu benimdi.
Ver. Ya o şeylerimi de odunlarımı da ver.
Al abi.
Atmıyorsun şu an.
<laughs> Atıyorum.
Ya değiştirme, hepsini yeni yaptım daha ya.
Ne yaptın?
Haktan abartıyorsun oyunu ya.
Bıraksana.
Öldürürüm, hepsini alırım, vermem ha. Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Verdim ya. Oğlum bak vurma seni öldürürüm ha. <laughs> Verdim işte hepsini. Aa.
Bak şunu benimle çıldırtma.
<laughs> Neydi haberim? Bak ben. Aha bu, bu benimdir. Ha bu senindir.
Haktan öldürerek de seni aldırırım.
Hı, bu seninmiş.
Vallahi ölerek de aldırırım.
Ha bu da seninmiş. Ha bu benimmiş. Tamam aa bak. Al.
Aç.
Dur. Al.
Canım arkadaşlar.
Tamam, odunları da at.
Sen niye video?
Odunlar benimdir.
Ya at odunları, o kadar kazdım ya.
Tamam. <laughs> Dur.
At hepsini. At.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
At. At diyorum bak.
Ne attım ya hepsini.
yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki,
Crafting table'ımı da ver.
Tam bundan da bir tane vereyim.
on üç, on dört, on beş, on altı,
Bak altmış dörtlük kalmış orada, ver onu da.
beş, yirmi,
Ver bak çocuk altmış dörtlüğümü.
O benimdir.
yirmi üç, yirmi dört.
Hadi bakayım ancak var.
Craft table ver.
O ne?
Bir tanesini ver.
Ne?
Yok ya.
Ya ver bir tanesi benimdir.
Tamam, bir tane altmış dörtlüğü ver.
O benimdir Kaya. İki saattir ben kazıyorum.
Ya abi git ya. Yalana bak.
Ver.
Tamam bekle, vereceğim.
<coughs>
Al. Hemen hadi git.
Burayı yaptım mı arkadaşlar?
Şimdi şöyle
Böyle abilerimi kareyle kaplayacağım. Arkadaşlar. Kaya sen niye video çekmiyorsun?
çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şunları şöyle dönüştürelim.
İnek.
Ondan sonra biraz çit yapalım. Bence bakalım. Bence şu kadar yeter.
Kaya daha ne yapacağız?
Ben kendi evimi yapıyorum onu, sen ne yaparsan yap. Şöyle şunları şöyle güzel oldu. Balkonum mis gibi oldu.
Şimdi arkadaşlar şuraya da yatağımı yerleştireyim. Yatağımı versene.
Bunları geç.
Ya tamam bende değil ki.
Nasıl değil?
Aha bir tane ben burada. Ha bir tane de.
At onu. Ya sen hiç uğraşma, ben bunu alayım.
Ya oğlum attım. İkisini de birden aldı.
<laughs> Ya, al hadi al.
Ver.
O çiti de alırsın oradan. Ben bir gideyim biraz taş kazayım. Kendime bir tane şey yapayım. Öyle gideyim. Taş kazayım. Aha.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ben ne buldum? Şunu öldüreyim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Tam derisine çok da gerek yok. Şöyle bana öksürmesin mi?
dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
Tamamdır. İki ipimi aldım. O tüccar ne yaparsa yapsın. Ben biraz buradan taş kazayım.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir,
Taş kazalım. Şöyle güzel güzel. Şöyle. Arkadaşlar.
otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz,
Ee, bakayım.
kırk.
Süper.
Kırka kadar. Sende şimdiden yüz tane var. Hele sen benim arkadaşımı gör. Bin tanedir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Saysam saysam bitmez ya arkadaşlar.
Şöyle şunu iyice kazalım. Yeni alet alavet yapacağım.
Baba. Kimsin orada?
Şöyle iyice kazayım.
Kaya, şu an ben size ne yapıyorum?
Efendim. Kar topluyorsun.
Yok. Şu an sizi kartla kaplıyorum.
Çok komikti.
Çok komik.
Sen benim yemeklerimi versene.
Ben dedi oğlum sen niye her şeyi bunu?
Sen öyle bir insansın vallahi. Ölmeden de dızlayabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar ona iskelet mi? Bunu bak. Kafasına düştüm.
Bir, iki, üç, yapmış.
Öldü. Tamam. Arkadaşlar
Arkadaşlar şöyle
Kaya çit nasıl yapılıyor?
yap.
koyduk.
E söyle.
Koyduk.
Hmm.
Koyduk.
Söylesem mi ki?
Sonuncusunu da koyalım, birazdan bitecek.
Kaya bana yapsan çit.
Gel bende var vereyim.
Onu yaptık şimdi.
Neredesin?
Biraz daha koyacağız.
Yanıma.
Bekle bir.
Eve birazdan gelirim.
Kaya bak yeter, her şey bitti şimdi güzel oyna ha. Tamam.
Kaya bir tanesi yırtılmış, haberin olsun.
Tamam.
Ver.
Bir şey olmaz.
At.
Tamam. Yanıma geldin.
Arkandayım şu an.
Tamam birazdan vereceğim bekle.
Bana bir tanesini verebilirsin.
Ne bir tane?
Ben mi söyleyeyim yoksa sen mi vereceksin?
Neyin bir tanesini?
Biz dost değil miydik?
Tam neyin bir tanesini?
Üstünden bir tanesini versen kanka.
Hı.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Ronaldo.
Eve giderim, evde vereyim. Ya da dur şimdi vereyim, dur.
Sen ne yapıyorsun? Sen bunlarla mı arkadaş? Messi'ye bakma. Babana.
İleri git, oradadır.
Kaç tane attın?
Sekiz tane.
Yeterli. Evet, <laughs> bu ne?
<laughs> Ev evlilikten çıkmış.
Cam yapacağım.
Bende kum var ya. Ben uyudum.
Bana da yaparsın diyeceğim.
Yeter, yeterse yaparım.
Böyle.
Arkadaşlar yüzümü söylediğim gibi tam tamına bin, bin abonede gösteriyorum.
Kaya sende Ronaldo var.
Kay bana biraz daha şey.
Uyumak Uyusana.
Tamam.
Arkadaşlar şu an video kaç dakika? on üç dakikalık olmuş. Video uzatabilirim. Direkt de kapatabilirim de. Daha işimiz var. Uyusana bir. Arkadaşlar.
Kay bana da şey yap.
Arkadaşlar şu an gösterebilsem öyle bir şey yapmış ki. Gündüz mü oldu tamamdır.
Kay bana şey at.
Ne?
O çitten biraz daha at.
Çit bitti bitti.
Sekiz tane falan vardır şimdi sende.
Ne ne sekizi?
Bir altı tane, bir beş tane atsan da olur.
Yok ki.
Var mı? <laughs> Görsün. Kay hadi. Nasıl yaptı çiğit?
Ben şu an fırın koydum başımın ucuna. Arkadaşlar şunu kapı yapayım.
Şimdi sana göstereyim. Ben yaparım. Arkadaşlar beni bilenler yorum ya, yoruma yazsın.
Sana daha bugün tanıyorlar, ne bilenler ama.
Hem de Kaya'nı. Kaya bana atar meşerden. Yani.
Sana bir şey diyeceğim biraz, seni daha bugün tanıyorlar. Baba nasıl kopya çekiyor.
Ne kopyası bile?
Oğlum evimin aynısını yapmışsın lan.
Yo valla.
Daha ne yapacaksın?
Haktan abi çek ayağını.
Ne alaka?
Haktan abi çek ayağını.
Oo.
Şöyle daha ne?
Kare yapacağım.
Biraz gideyim. Biraz gideyim. Yemek de toplayayım.
Bakın böyle yapacağım.
Şuradaki camları alayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni göstersene ne yaptığını.
Hmm. Gösteremem ki.
Daha yeni görecekler hadi.
Gösteremez diyor ya.
Tamam sus.
<laughs> Ay ay. Ben atarım sonra. <laughs> Ay ay.
Şöyle arkadaşlar.
Öyle.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Çok komik oldu değil mi?
Sen bizi şimdi nereye soktun?
Kareye.
Çok komik.
Evet çok komik he.
Arkadaşlar şunları kırın. Kapımıza iskelet dayanmışlar.
Ronaldo mu?
Aldım onun kellesini.
Sen böyle kal.
Şimdi biraz yemek toplayayım kendim için.
Sen de böyle.
Ben yok kaya bir.
Sen de iki tane Ronaldo kal.
Ben evimi yaptım.
Özelliği.
Oğlum oğlum bu nedir? Kay bir tane sandık alırım, benim sandığım yok.
Ya ya yap.
Bir tanesini kırayım.
Hayır hayır kırma. İçinde eşyalarım var.
Vay be.
Yap işte.
Bu meşe nasıl yapılıyor?
Meşe.
Ay şey. Nedir o? Çit çit.
Şunları şöyle ya. Tamam. Bak. Bak buraya elle. Buraya elle. Olmadı bak bunları dönüştür. Dönüştür dönüştür dönüştür.
Tamam.
Dönüştür. Tamam yeter yeter. Ha, buraya elle. Buraya elle. Buraya elle. Al sana çit.
Hadi şimdi gösterebilir misin?
Gösteremem ki.
Bak, bak böyle gezdir. Bak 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 bak.
Ya sandıklara bak. İyi ben şunları.
Şimdi saysam saysam bitmez oldu.
Arkadaşlar.
Herhalde bin tane olabilir. Değil mi Kaya?
Olabilir. Şöyle şuraya sandıklarımı koyayım ya.
Bin tane de olsa o kadar da abartmamış olabilir.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir eşyalarımı koyayım.
Çok da abartmış olabilir mi?
Galiba bana bir tane şey yap. Nasıl yapılıyor?
Ya sandık.
Gel lan.
He.
Ya vallahi bende iki, dört tane var ama vermem.
Oha galiba bir tane veriyor.
Vermem.
Haktan abi ver.
İkili versene var bir tane. Ben sana
Haktan abi.
Yap.
zırh verdim.
Haktan abi ver.
Yap yap.
Ya bir, lan, aha bak burada odun var.
Odun bitmez ki o.
Beş, <laughs> bir tane yeter. Bir tane yeter.
Al kardeşim. Bak. O burada chest. Al al. Al. Yeni bir sal ya. Al.
Tamam, ah, tamam öğrendim artık nasıl yapıldığını.
Öğrete öğrete canım. Canım çıktı.
Büyük yapmayı sen göster.
Ih, iki tane kılıç yaptım yanlışlıkla.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Artık
Güzel ayaklarını sakın oraya vurma. Ya ulan sakın.
sus sus çocuk sus sus beynimizi şişirdin sus.
Ay ben
Arkadaşlar bence video
Oğlum sen niye şımarıyorsun?
şımarım.
ya şimdi arkadaşlar şimdi biraz olabilir. Abi kardeşler ikisi de kafadan mal.
Susun.
Ey, ay. Daha yeni sandık yapmayı öğreniyor.
Evet, çok.
<laughs> Tamam tamam abartma, tamam <laughs> abartma.
Küçük kafalı. Gel gel.
Gel yumruk gel gel.
Hadi şimdi ne yapacağız?
Gel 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 gel. Gel gel seni teklerim oğlum.
Böyle toplayacağız.
Seni teklerim.
Gel, gel, gel.
Tamam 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 tamam.
<laughs>
Adam birden kılıcı çıkartıyor, ödümü kopartıyor.
Gel.
Bak şimdi sana, bak şimdi sana bir şey yapacağım.
Bak Ronaldo nerede?
Uuu, uh.
Ronaldo'yu seviyorsanız like atın arkadaşlar.
Bir yorumlara yazın bakalım. Ronaldo mu daha iyi?
Örümcek gözü yedim.
Messi mi?
Arkadaşlar Ronaldo mu daha, bir yorumlara yazın. Ronaldo mu daha iyi yoksa Messi mi?
Kay ondan bana iki tane, iki üç tane versen.
Ah.
At dört tane ver bana.
Attım.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Çok merak ettim. Arkadaşlar yapacak bir şey kalmadı. Artık videoyu bitireyim.
Yorumlara.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar.